İlk dizimiz Bad Papa. 2018 yılında başlamış olan dizi dram, aile türünde ve 32 bölüm ile karşımıza çıkıyor, dizinin IMDb puanı ise 8.4. Dizi, iyi bir baba olmak için kötü bir insan olmayı tercih eden Ji Cheol'un etrafında dönmektedir. Yang Kook dizide eski bir boksör olan Yoo Ji-cheol karakterini canlandırmaktadır. Bir gün, bir anda her şeyini, ailesini, parasını ve şöhretini kaybeder, hayatı mahvolur ve büyük bir umutsuzluğa düşer, gizemli bir ilacın sayesinde karma dövüş sanatları savaşçısı olarak hayatını kontrol altına almaya ve kaybettiği ailesini yeniden kazanmaya çalışır. İkinci dizimiz Kilit. 2018 yılında başlamış olan dizi aksiyon, gizem türünde ve 12 bölüm ile karşımıza çıkıyor, dizinin IMDb puanı ise 8.3. Dizi, öldürmek zorunda olan bir adam ile o adamı yakalamak zorunda olan bir kadının etrafında dönmektedir. Adam ailesini bulmak için bir katil olur, kadın ise ölen sevgilisinin intikamını almak için adamın peşine düşer. Yang Ki-yong dizide bir veteriner olan Kim Soo-hun karakterini canlandırmaktadır. Ancak gerçekte hiç kimsenin gerçek kimliğini bilmediği bir seri katildir. Herhangi bir şeyi bir silaha çevirebilmektedir ve silahı kendi kolunun bir uzantısıymış gibi kullanabilmektedir. Birkaç metre uzaklıktan fırlattığı bıçaklar hedefi kesin olarak vurabilmektedir. Bir durumu hızlı bir şekilde algılama yeteneğine sahiptir. Hareket halindeyken bile hedefleri mükemmel bir şekilde ortadan kaldırmak ve cinayet mahallinden kaybolmak için mükemmel stratejiler üretebilmektedir. Hiç kimse onun uyruğunu, yaşını ve adı bilinmemektedir. Çeşitli ülkelerden çeteler ve örgütler ellerine kan bulaştırmadan rakiplerinden kurtulmak istediklerinde onu aramaktadır. Soğukkanlı bir katil gibi görünse de aslında kalbinin derinliklerinde diğer insanlardan sevgi görmek istemektedir. Nana dizide bir dedektif olan Do Hun-jin karakterini canlandırmaktadır. Yetimhaneye terk edilmiş olması ve sorunlu bir aile tarafından evlat edinilmesi, hiçbir zaman onun yakasını bırakmamıştır. Bu yüzden sorunlu bir geçmişe sahiptir. Polis akademisinden birincilikle mezun olur ve Seul'deki bir karakolda dedektif olarak çalışmaya başlar. Soğuk bir karaktere sahiptir, ancak acı çeken insanlara sempati duymaktadır. Bir gün, ani bir şekilde muhabir olan sevgilisi ölür, ölen sevgilisinin ölümünün arkasındaki gerçekleri ortaya çıkarmak için Kim Soo-hun'un peşine düşer ve gitgide kendini adeta dipsiz bir kuyunun içinde bulur. Üçüncü dizimiz Tunnel. 2017 yılında başlamış olan dizi dram, aksiyon, fantastik, gizem türünde ve 16 bölüm ile karşımıza çıkıyor, dizinin IMDb puanı ise 8.3.
Dizi, 1986 yılında yaşayan Park Gwang-ho adındaki bir dedektifin etrafında dönmektedir. Bir seri katili yakalamak için peşinden koşan Gwang-ho bir tünele girer ve tünelin diğer ucuna geldiğinde ise kendini 2016 yılında bulur. 30 yıl önceki cinayetler 2016 yılında tekrar başlamıştır. Choi Jin-hook dizide 1986 yılında yaşayan, mükemmel ve hevesli bir dedektif olan Park Kwang-ho karakterini canlandırmaktadır. Onun karakteri, agresif biri gibi görünmesine rağmen oldukça sıcak kalpli birisidir. Yoon Hun-min dizide 2016 yılında yaşayan, Park Kwang-ho'nun ortağı Kim Sanja karakterini canlandırmaktadır. Onun karakteri, zeki ve becerileri ile birinci sınıf elit bir dedektiftir. Dördüncü dizimiz Beautiful Mind. 2016 yılında başlamış olan dizi dram, romantik gizem, medikal türünde ve 14 bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizinin IMDb puanı ise 8.1. Lee Yang-ho, merhametsiz bir beyin cerrahıdır. Bir gün, tuhaf bir hastanın ölümüne tanıklık eder ve hastalarının garip bir şekilde ölmeye başladığını görür. Tüm bunlar olurken hiç beklemediği bir anda birisine aşık olur ve yavaş yavaş daha iyi bir insan olmaya başlar. Yang Kook dizide, Hunsung Hastanesi'nde çalışan ve bir beyin cerrahı olan Lee Yang-ho karakterini canlandırmaktadır. Onun karakteri parlak bir geleceğe ve bir beyin cerrahı olarak mükemmel bir yeteneğe sahiptir. Ancak frontal lob bozukluğundan muzdarip olması nedeniyle duygusal olarak kusurlu birisidir. Bu yüzden tehlikeli ve yalnız bir adamdır. Park Sodam dizide, bir polis memuru olan Jin Sung karakterini canlandırmaktadır. O ve Lee Yang-ho'nun arasında romantik bir ilişki vardır. Beşinci dizimiz Voice. 2017 yılında başlamış olan dizi dram, aksiyon, gerilim türünde ve 16 bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizinin IMDb puanı ise 7.9. Dizi, Moo Jin-hook ve Kang Kwon-jun'un birlikte yakın aile üyelerini öldüren seri katili yakalamaya çalışmasını konu almaktadır. Yang Kook dizide eskiden yıldız bir dedektif olan Moo Jin-hook karakterini canlandırmaktadır. Onun karakteri çözdüğü davalar ile büyük bir ün kazanmıştır. Ancak bir gün onun eşi bir seri katil tarafından öldürüldükten sonra tüm dünyası yıkılır. Eşini koruyamadığı için onun ölümünden kendisini sorumlu tutar ve karısının katilini aramaya başlar. Lee Hana dizide profesyonel bir ses profilcisi olan Kang Kwon-ju karakterini canlandırmaktadır. Onun karakteri polis akademisinden en yüksek puanla mezun olmuştur. Bir gün, 112 çağrı merkezinde çalışırken polis komiseri olan babasının bir katil tarafından öldürüldüğüne telefonda tanıklık eder. Bunun üzerine Amerika'ya okumak için gider ve Kore'ye profesyonel bir ses profilcisi olarak geri döner. O ve Moo Jin-hook birlikte katilin peşine düşer. Not, bu dizi, Voice serisinin birinci sezonudur. Dizinin ikinci sezonu 2018 yılında Voice 2 adı altında, üçüncü sezonu 2019 yılında Voice 3 adı altında yayımlanmıştır.
6. dizimiz Whisper. 2017 yılında başlamış olan dizi dram, romantik, hukuk türünde ve 17 bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizinin IMDb puanı ise 7.5. Dizi, bir dedektif ile bir hakimin Taebaek adlı büyük bir hukuk firmasının yolsuzluklarını ortaya çıkarma mücadelesini konu almaktadır. Lee Bo-young dizide ağır suçlar biriminde şef olan dedektif Shin Young-joo karakterini canlandırmaktadır. O, mesleğini büyük bir tutku ile yapan karizmatik bir kadın dedektiftir. Onun karakteri dışarıdan bakınca soğuk biri gibi görünmesine rağmen aslında sıcacık bir kalbi vardır. Bir gün babasına bir iftira atılır ve babası hapse girer. Bunun üzerine babasının suçsuzluğunu kanıtlamak için mücadele etmeye başlar, ancak görevinden alınarak polislikten atılır. Lee Sang-kyun dizide adaletli ve erdemli bir hakim olan Lee Dong-jun karakterini canlandırmaktadır. Onun karakteri sıcak kalpli ve merhametli birisidir, zorda kalanlara her zaman yardım etmeye çalışır. 7. dizimiz Medical Top Team. 2013 yılında başlamış olan dizi romantik, medikal türünde ve 20 bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizinin IMDb puanı ise 6.9. Dizi, kendi alanlarındaki en iyi doktorlardan oluşturulan bir ekibin hastaları tedavi etmesindeki süreci anlatmaktadır. 8. dizimiz Bubblegum. 2015 yılında başlamış olan dizi romantik, komedi türünde ve 16 bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizinin IMDb puanı ise 6.7. Dizi, bir hastanenin ve bir radyo istasyonunun perde arkasını anlatmaktadır. Farklı sorunları olan 4 kişi bir araya gelir ve mutlu olmanın yollarını ararlar. 9. dizimiz Sweet Stranger and Me. 2016 yılında başlamış olan dizi romantik, komedi türünde ve 16 bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizinin IMDb puanı ise 6.6. Hiçbir yakın aile üyesi olmayan Hon Nari annesinin 3. ölüm yıl dönümünde onun mezarını ziyarete gider ve annesinin mezarı önünde genç bir adam görür. Adam kendisini Go Nangil olarak tanıtır, ona annesinin ölmeden önce kendisi ile evlendiğini ve kendisinin onun üvey babası olduğunu söyler. Go Nangil artık annesinin evinde yaşıyordur ve aynı zamanda annesinin küçük hamur dükkanını işletiyordur. Onun dolandırıcı olduğunu düşünen Nari bunu kanıtlamak için kolları sıvar. Su Ae dizide bir uçuş görevlisi olan Hon Nari karakterini canlandırmaktadır. Kim Yang-kwang dizide, efsanevi bir çetenin eski üyesi olan Go Nangil karakterini canlandırmaktadır. Onun karakteri, parlak biri olmasına rağmen bazen karanlık, soğuk birisi gibi görünmesine rağmen bazen masumane birisidir. O, sadece 20'li yaşlarının ortalarında olmasına rağmen zorlukların her çeşidi ile karşılaşmıştır, ailesini korumayı yaşam amacı edinmiştir.
Son dizimiz Melolik. 2017 yılında başlamış olan dizi romantik, fantastik türünde ve 10 bölüm ile karşımıza çıkıyor. Dizinin IMDb puanı ise 6.4. Dizi, telepati yeteneğine sahip olan bir adam ile iki kişilikli bir kadının etrafında dönmektedir. Yunho dizide elini tuttuğu kişinin zihnini okuma yeteneğine sahip olan Yoon-ho karakterini canlandırmaktadır. Tam bir centilmendir. Bir gün, Han Yeri adında iki kişilikli bir kadınla tanışır ve ona aşık olur. Kyung Soo-jin dizide kişiliği ikiye bölünmüş Han Yeri karakterini canlandırmaktadır. Yeri, neşeli birisi olsa da çıktığı birkaç randevuda yaşadığı travmatik olaylardan sonra kalbini ilişkilere kapatmıştır. İkiye bölünmüş diğer kişiliği kendisini insanlara Han Juri olarak tanıtmaktadır. Onun karakteri diğer kişiliğinin tam tersidir. İlişkilere oldukça açık, soğuk bir görünüme sahip, çekici birisidir ve sevgi gibi duygulara önem vermez.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we.